Evet arkadaşlar, basamak kavramı sorularında 2017 sorusuyla devam ediyoruz. 3 basamaklı ABC doğal sayısı 2 basamaklı BC doğal sayısının 26 katıdır demiş. Buna göre bu koşulu sağlayan en büyük ABC doğal sayısı. Aslında arkadaşlar basamak kavramının birinci videosunda da bir 2014 sorusu vardı. Cümle birebir aynı olduğuna dikkat edin. O soruyu da tekrar bir bakarsanız, yani ÖSYM de bazen kendisini tekrar ediyor. Onun için ÖSYM sorularını görmekte her zaman fayda var. Peki söylediği işe bir gelelim şimdi bize. 3 basamaklı ABC sayısı 2 basamaklı BC sayısının 26 katına eşittir demiş. Denklemimiz bu. Peki çözümleyelim. 100A artı 10B artı C eşittir. Arkadaşlar şu ifadenin de 10B artı C olduğunu unutmayalım. Peki bunu 26 ile çarparsak 260B artı 26C olacak. Peki A'ları B'leri bir tarafta toplayalım. Şu B'leri C'leri buraya atayım. 100A eşittir 250B artı 25C oldu. Tüm ifadeleri de bir sadeleştirelim. 25'e bölelim. 4A eşittir 10B artı C şeklinde bir eşitlik bulduk. Peki arkadaşlar, yani şu anda aslında işlem olarak gidebileceğimiz nokta buraya kadar. Peki soruya bir bakalım. Buna göre bu koşulu sağlayan en büyük ABC doğal sayısı. Ben şu ABC doğal sayısının en büyük olması için ne yapmam lazım? A yerine yazabileceğim en büyük rakamı yazayım. A yerine yazabileceğimiz en büyük rakamı yazarsak 36 eşittir 10B artı C. Peki bu eşitliği nasıl sağlatırız arkadaşlar? B yerine 3, C yerine 6 yazarak. Yani aradığımız sayı 936. Aradığımız sayının rakamları toplamı da 18'dir diyebilirmişiz. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar şu çözümden de bahsetmek istiyorum. Bence tavsiye ettiğim çözüm de budur. Mesela bizim denklemimiz neydi? ABC sayısı iki basamaklı BC sayısının 26 katıydı. Şimdi biz sayıları bazen kısmi çözümlemelerde yapabiliriz sayılar üzerinde. Bakın en azından her iki tarafta şu BC'leri gördüğümüz durumda ben buraya arkadaşlar 100A artı uzun uzun 10B artı C değil de direkt bu kısmı aynen BC olarak yazsam. Yani 273'ü 200 artı 73 olarak yazdığım gibi. Bu tarafta direkt 26 BC oldu. BC'yi buraya eksi olarak atarsam 100A eşittir 25BC. Sadeleştirirsem 4A eşittir BC eşitliğine çok daha hızlı ulaşabilirim. Gerekirse yani her iki tarafta böyle ortak ifadeler gördüğümüz zaman bu çözümü yapmak her zaman işimizi kolaylaştırır.
Evet, gelelim 2018 sorusuna. Şimdi bu tarz soruları da özellikle koyuyorum ki arkadaşlar böyle aslında net olarak bir basamak kavramı sorusu olmasa bile böyle farklı tanımlara alışık olmamız lazım. Yani son yıllarda özellikle asal çarpan temelli veya da pozitif tam bölen temelli bu özel sayı tanımlarını çok fazla kullanıyorlar. Ara ara böyle farklı konulara da denk gelmişliği var. Mesela ne demiş bize? 3 KLM 3 basamaklı, KM 2 basamaklı doğal sayılar olmak üzere. İşte 3 basamaklı bir sayının 11 ile çarpımı şeklinde yazılacakmış. Bu sayılara da ne diyormuşuz arkadaşlar? 11 güzel sayı. Şimdi benim denklemim şu. Şu denklem dursun, adamın verdiği tanım bu. Örnek de vermiş. İşte 11 ile 22'yi çarpıyorsun 242. Şimdi bakın bu tanıma hiç geçmeden önce biz derslerde bazen arkadaşlar özellikle basamak kavramında çözümleme yaptığımız zaman genelde bu katsayılar 11 veya da katları geliyor. İşte 11, 22, özellikle 99 gibi veya da 111 ve katları geliyor. Biz de şöyle deriz genelde. İki basamaklı bir sayıyla 11'i çarparken 11 ile çarpacağımız sayıyı yazıp rakamları toplamını ortaya yazıyoruz gibi bir kısa yolumuz vardı. Hatta bunu 111 ile çarparken de bu biraz önce bahsettiğim olayı iki kere yapacağız. Peki ben sadece bu kuralı biliyor olsam, 11 ile çarpmanın pratik kuralını biliyor olsam, ben ne diyor arkadaşlar? KMK 11 güzel sayıymış. Yani iki basamaklı bir sayının 11 ile çarpımıymış. Hatta şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şuradaki sayılarımız KMK 11'in katı olduğuna göre ben burada K yerine 1 versem rakamları toplamını ortaya yazdım. Yani K yerine 1 verdiğim zaman 11 ile 11'i çarpmış gibi oldum KM yerine. 2 versem rakamları toplamı 4 olur. 3 versem rakamları toplamı 6 olur. 4 versem 8 olur. 5 versem ben buraya 2 basamaklı bir sayı yazamayacağım için, daha doğrusu yazdığım zaman bu toplam 605 olacak artık. Yani şuradaki K sayıları birbirine eşit olmayacağı için devam etmiyorum. Bu şartlar altında çözümümüz ne olacakmış arkadaşlar? M'nin alabileceği değerler 2, 4, 6 ve 8. Yani bunların toplamı da ne eşit olacakmış? 20'dir diyebiliriz. Peki bunu tabii biz kendimiz çıkaracak olsaydık soruda KLM sayısı neymiş arkadaşlar? Bakın 11 KM sayısı. Buradan bu yorumları biz yapsaydık. Yani 3 basamaklı bir sayı vermiş. 11 ile çarptığım zaman aslında şu birler ve yüzler basamağındaki sayının 11 katına eşit olacakmış. O zaman burada da ben KMK dediğine göre arkadaşlar KMK bir 11 güzel sayı olduğuna göre 11 ile neyin çarpımı olacak? Şu ikisinin çarpımı 11 KK gibi bir yorum yapacağız. Buradan da sayı değerleri vererek 11, 22, 33 ile çarparak tek tek aynı sonuca ulaşabilirdik. <coughs> Evet. Pardon. 2021 sorusu. Hatta arkadaşlar öncelikle şu 2021'in son sorusunu bir çözelim. Daha sonra tekrar geri dönüş yaparız. Diğer soru biraz daha sayısal mantığa yakın bir soru. Önce klasik bir çözümleme sorusuna bir bakalım. İki basamaklı AB doğal sayısı rakamları toplamının 5 katına eşittir. Güzel. Onu bir yazayım. İki basamaklı AB doğal sayısı kendi rakamları toplamının 5 katına eşitmiş. Başka ne demiş bize arkadaşlar? 3 basamaklı CAB doğal sayısı da kendi rakamları toplamının 43 katına eşitmiş. 43 C artı A artı B gibi bir eşitlik. Peki önce şu kısmı bir yapayım. 10A artı B eşittir 5A artı 5B'den. A'ları B'leri bir tarafta toplayalım. 5A eşittir 4B. Peki biz böyle bir eşitlikle çok fazla karşılaşıyorduk. Böyle bir eşitliği nerede görürsek görelim ne yapıyorduk arkadaşlar? Çapraz katsayılarını yazıyorduk. 4'e 5. Şimdi bunun katlarını yazabilir miyim mesela 8'e 10 gibi? Normalde eşitliği sağlar ama ben bu A ve B'nin rakam olduğunu biliyorum. Onun için bu soru için 4 ve 5'ten başka değer alma şansı yok A'nın B'nin. Peki bunları yerine yazmış olsak A yerine 4, B yerine 5 yazmış olsak burada da aynı işlemleri yapalım. Şu kısmı çözümlediğim zaman 100C artı 40 artı 5. Burası da ne oldu arkadaşlar? 43 çarpı C artı 9. Yani 100C artı 45 43C artı 9 ile 43'ü çarparsak 430 desek 43 çıkarsak 387. Peki 43C'yi buraya eksi olarak attım. 57C eşittir. 45'i de buraya eksi olarak attık. 342. C buradan ne olması lazımmış arkadaşlar? 6. Zaten diğer rakamlarımızı bulmuştuk. Ona göre A artı B artı C neye eşit olacakmış? Bunların toplamı 15'tir diyebilirmişiz. Evet, yine çok ağır olmayan bir soru aslında. Orta karar bir soru sınav için. Yine de tercih edeceğimiz sorulardan. Peki arkadaşlar şimdi bir önceki soruya geri dönelim. Mesela yine 2021 yılındaki bir soru. Dediğimiz gibi böyle çok farklı tanımlarla karşılaşacağız. Panik yapmıyoruz. Aslında arkadaşlar biraz da avantajlı sorular. En azından Tanım sorunun içerisinde bakın bir doğal sayının rakamları toplamı ile rakamların çarpımı birbirine eşitse o sayıya işte bilmem ne sayıları denir. Tam bir basamak çözümleme sorusu olmasa da bunlara alışmanız için arkadaşlar özellikle koydum. Özet olarak ne diyor bana? Bir sayının rakamları toplamı rakamları çarpımına eşit olacakmış. Peki buna da işlemsel sabit sayı denir. Uyduruyor. Peki buna göre arkadaşlar bu 5 basamaklı işte şu sayı bu işlemsel sabit sayı olduğuna göre, yani ne demekmiş bu? Bunun rakamları toplamı aynı sayının rakamları çarpımına eşitmiş. Yani 7 artı A artı B 5 A çarpı B'ye eşit olacak. Şimdi arkadaşlar nihayetinde şurası 5'in bir katı olduğuna göre burası da işte ya 10 ya 15 ya 20 gibi olacak değil mi? 10 olması için A artı B'nin 3 olması lazım. 15 olması için 8 olması lazım gibi devam edeceğiz. Peki deneyeceğiz bunu. <coughs> Şimdi bakın toplamı 3 olan, ben A artı B'ye 3 desem toplamı 3 nedir arkadaşlar? 1 ile 2. Toplamı 3 olan iki sayı şu çarpım sağlıyor mu bakalım. Ben A artı B yerine 3 yazsam bu taraf 10 olacak. A'ya 2 B'ye 1 yazsam burası da 10 olacak. Evet sağlıyor. Şimdi bakın buradan neyi buldum arkadaşlar? A artı B toplamının 3 olduğunu, buna göre A çarpı B'de ne olacak? 1'e 2 veya da 2'ye 1. Aslında ben burada net olarak A2 B1'dir diyemiyorum. Toplamları 3, çarpımları da 2 olan bu eşitliği sağladık. Peki 3 basamaklı ABC sayısı da bu şartı sağlıyormuş. Yani arkadaşlar bunun rakamları toplamı da bunun rakamları çarpımına eşitmiş. Ben neyi bulmuştum? A çarpı B'nin 2 olduğunu, doğru mudur? A artı B'nin de 3 olduğunu bulmuştum. Yani 3 artı C eşittir 2C'den. C de buradan 3 olarak bulunurmuş. Zaten bana C'yi sormuş. Bu tarz sorulara alışık olmakta fayda var. Dediğimiz gibi arkadaşlar çok karışıkmış gibi bu nereden çıktı bu demeyin. Tanıma biraz odaklanın. Tanıma odaklandıktan sonra çok rahat yapılacak sorular. Şimdiden başarılar diliyorum.